Polisler buradalar bak, sokaktalar. İçeride geçmiyor yıllar, haftalar. Gangsta sananlar hepsi laftalar. Yalan söylemeyen bir tek aynalar. Kuzen bir pitbull gibi parçalar. Gözlerimde bak şimdi kan çana. Arabadan çabuktan in lan aşağı. İhtiyacım yok sahte dostlara. Avukatını çağır, bakar dosyaya. Barbiler abi, abiler haydi haydi. Kuzen kalk, gösteri vakti. Dostlarım suçlu ve de katil. Sokakların hepsi ediliyor tahrip. Haydi kalk ayağa, bakıp sağa sola. Polisler peşimde, alı karakola. Böyle yazmıyordu lan senaryoda. Kovalarlar beni, ben Maradona. Sokaklar hızlı ve çocuklar hırslı. Burada ölenlerin çıkmıyor kırkı. Tahliye edildik ama şartlı. Bizde ilk kural aileye saygı. Piyasaya bomba gibi kuzen baban. Arkamızdan iş yapan hazır mezar. Bir gün oteldeyiz, diğer gün kesat. Bir gün kulüpte, diğer gün ezan. Mahallede gez bana sarı face. Sago'dan face no face no kez işler yes. Burada abiler hiç dinlenmez. Ölmeye bile hazırız dünden biz. Her gün her sokakta gündem biz. Var kuyular ama hepsi de dipsiz. Pitbull'un başı boş, sahipsiz. 35 İzmir tek ve de eşsiz. Ara beni arada bak afşa bıçağı takeşitir travma kalbine kramplar. Havada yağmur ve sokakta rap ıslak zaman alacak. Evet bize alışman. İmha stüdyo yanında da danışman. Öyle boş yere kimseye karışmam. Yarrak imkansız benimle kapışmak. Çünkü an meselesi yere yapışma. Hayatın yükü omuzda vebal. Öyle bakarsan sorarlar ne var. Ne yaparsan yap yorulmam devam. Yakalarsak seni kesilir cezan. Stüdyo imha istiyor imza dostlar. Timsah hasta la vista. Eğer adamsan azıcık risk al. Abilerin hep senden tırsak. Kağıtlar mor, ağıtlar bol. Önce dinlendir sonra da yor ve de kendine sor. Hadi sarf et efor. Küçük dünyana yeni bir rekor. Yaptın mı kapak, telefonu kapat. Bize bulaşan ya ölü ya da sakat. Gizli kumarda çeviriyor batak. Bizlere yoktan hayata atak. Hadi bak kes kafada kasket. Sokakta bulamazsın nezaket. Abim içeride görsün nezaret. Gittim ve dedim hakkın helal et. Düşmanımın başına büyük bir lanet. Abi biraz daha sabret, Allah bizi selamete çıkarsın. Düşmanıma da dilerim ben rahmet. Kafamız çıkmadı tuzaktan, dolma kulaktan. Kulağa uzaklar dostlar indiler müsait durakta. Yüzüme bakamazlar utançtan. Bugün var yarın yok arkadaşlar. Arkandan iş çeviren kaşarlar. Başlarsa başlasın savaşlar. Köpeklerim hepsi saldırgan açlar. Size kahpelik en büyük başarı. Bize kafa tutanlar sadece baş alır. Baba parasıyla olamazsın havalı. En küçük kardeşim bozar o façanı. Pitbull'um salınık yakalar kaçanı. Hadi şimdi bakalım kurtar o paçanı. Yaşadığın tek yer peri masalı. 35 Uku gösteri baba.